Baksana. Abi ne yapıyorsun sen?
Size yardım ediyorum. Tilki hastanede. Mülayim sözlüsünün abilerinden saklanıyor. Ömer'le Fatih okuldalar. Bu kadar arabayı iki başınıza yıkayamazsınız. Durup dururken işleri aksatmayalım da polisler kıllanmasınlar.
Tabii tabii.
Haklı.
Siz bittiniz oğlum.
Ali!
Çok sıra var mı?
Ne için sorduğuna bağlı. Eğer altı yıl önce senden yediğim dayağa doyamadım. İçerideyken hep seni sayıkladım durdum. Hapisten çıkar çıkmaz da koştum geldim. Canım biraz daha dayak istiyor diyorsan sana sıra yok. Seni hemen dövebilirim burada. Ama sadece arabanı yıkatmaya geldiysen dört araba daha var bekleyen. Bir buçuk saatten önce çıkmaz seninki.
Güzel. Beni unutmadın demek.
Ee, ne zaman sokakta bir köpek havlasa seni hatırlıyorum. Bizim buralarda geceleri çok sokak köpeği dolaşır. İzin vermediler seni unutmama.
Tam altı yıl senden bana yaptıklarının hesabını sormayı bekledim ben. Her gece ranzama uzandığımda en baştan ettim intikam yeminimi. Sanırım birkaç gün daha bekleyebilirim Maraz Ali. Ama hazır ol. En ummadığın anda bir kabus gibi çökeceğim tepene.
Bitti mi?
Bitti.
Hop hop geri dur lan, geri dur.
Altı yıl boyunca intikam için bekleyen tek sen değilsin. Ben seni uyuşturucu kaçakçılığından içeri attım. Sen bakan babanı kullanıp işimi doğru yaptığım için beni polislikten attırdın. Benim çocukluk hayalimi elimden aldın. Bana yolumu şaşırttın. Şimdi hemen Üsküdar'daki kurbanlık pazarına gideceksin. Ve kendine irice bir koç alacaksın. Maraz Ali'nin iyi zamanına denk geldin. Yoksa çoktan senin boynunu kırmıştım. Bu defalık canını kurtardığın için kurban keseceksin. Defolun lan buradan. Abi.
Bırak be!
Bir daha karşıma çıkarsan bu kadar merhametli olmayabilirim.
Yürü.
Abi kim bu herif?
Benim karanlık tarafa geçmemin nedeni.